Tatlı bir şey göstereyim bak. Ne konuşuyorsun gene? Nasıl istemiyor bak şu an. Tam oyun modunda gene. Tamam lan git. Ön ekranı o kadar küçük ki kendimi göremiyorum. Neyse. Merhaba arkadaşlar, kanalım. Şaka yapıyorum. İlk vlogum ev turu. Hani klik milik almak için değil bu arada, çok ciddi söyleyeceğim. Zaten on bin abonemiz var lan, ne kliği. Niye ev vlogu çekiyorum? Görgüsüz gibi böyle neyim var neyim yok göstermek için değil. Bu evi ben aslında istediğim gibi yapmadım. Yani taşındım ve taşındıktan sonra uğraşmaya çok fırsat bulamadım. Bu sebeple de bir takım değişiklikler yapacağım. Hani böyle House Flipper serisi çekiyoruz ya, onun gibi düşünün. İşte bir yeri boyayacağım, bir yere tablo yapacağım, bir yere ne bileyim masa yapacağım, onu yapacağım. Gezerken anlatırım. Sırf bunlara hakim olun, siz de fikir verebilin diye çekiyorum aslında. Abi şu köşeye bunu yapsana gibisinden. Vlogun amacı bu. Yani asıl amacımız bu arkadaşlar. Başka türlü bir şey algılamayın. Yani hoş gerçi herkes yapıyor ev vlogu, ev vlogu diye ama bu kanal boş bir kanal diye hep söylüyorum. Geyik yapacağız. Samimi sıcak ortam olsun diye. Şimdi kalkacağım. Evin girişinden başlayacağım. Bu küçük dünyamı size hızlıca detaya girmeden anlatıp videoyu bitireceğim. Bu kadardı. Hadi gezelim bakalım. Evet. Öncelikle girişe gittik. Şimdi farz edin ki bana misafir oldunuz. Geliyorsunuz şu an. Misafirsin. Selamünaleyküm. Geyik yapmayayım hadi. İlk kapıdan girdiğiniz an karşıda mutfak, sağda salon olarak başlıyor zaten ev. Solda odalar var. Banyo var vesaire, gezeceğiz şimdi. Burada portmantomuz var. İşte burada ayakkabılar, montlar, misafir geldi mi zımbırtı falan. Yani çok detaya <laughs> girecek şeyler değil bunlar yani. Ne bileyim ne anlatacağımı da bilmiyorum. E, modemim tepede. Burada diğer modemim var. Bu Türk, TürkNet'in modemi. E, işte buradaki de Süper Online'ın yayını buradan veriyorum. Diğer şeyleri buradan yapıyorum. Altyapı müsaade edince komple TürkNet'e geçebilirim. Salondan başlıyorum. Abi salona girdiğin an şöyle bir girişimiz var. Salona girdiğim an aslında sizin beni izlediğiniz yer geliyor. Yani şu an bak açı aynı. Monitörlerim orada. Siz zaten şurayı görüyorsunuz yayınlarımda. Anında burayı. Her neyse. Sağa doğru döndüğünüzde karınca çiftliğimden bilenler bilir. Bitki akvaryumumuz başlıyor. Böyle yeşil yeşil insanın içini açan. E, hemen yanında gereksiz boyuttaki karbondioksit tüpümüz var. Bu tüpü ucuz olsun diye bu arada yaptırmıştım. yedi litre anasını satayım. Bir veriyorsun karbondioksiti on sene şu kadarcık akvaryuma yetiyor. Filtresi, cartı curtu. Şuradaki led kumandalarını falan, bu ucuz ledler var ya, onlardan dizdim. Arkada şekil gözüküyor. <laughs> Neyse işte yayında gördüğünüz şeyler YouTube yüz bin plaketim, Y'si, tablosu, e, malzemeler, farelerim burada. Ondan sonra üç D printer, bunu hala bilmeyenler var ya, arkanda bir cihaz var o ne falan diye. Bu bir üç D printer. İşte üç D yani üç boyutlu modellemeleri buradan yapıyorum. Baskısını alıyorum, hatta bakın şurada.
Bastığım şeyler var. Malzemeler, torflar, işte ne bileyim e, hortumlar, abuk subuk hobimle ilgili ne varsa hepsi buralara yayılmış durumda. İşte dronlarım, ondan hediyelerim. Bak bunlar hep doğum günümde gelen hediyeler. Bu şeyin yolladığı, Mert'in yolladığı hediye. Burada V I P plakanın hediyesi, M S I'nin hediyesi, işte gene V I P'in. Burada stickerlar, mitickerlar, M S I'dan gelen kutular falan, yani ıvır zıvırımı, her şeyimin yükünü alan kısım burası aslında. Kuruldu yani. Biz benim mod ekiple, bizimkilerle taşındığım andan itibaren hiçbir şey yapmadım. Ya o gün kurduk, öyle bıraktım. Aslında yapmak lazım. Şu kargaşa falan aslında hoş bir şey değil yani. Burası akvaryum. Siz zaten yayında şu kısma kadar görüyorsunuz. Bunun detaylarını belki merak etmişsinizdir. Bak Vilda'nın çizdiği, Melis'in çizdiği, Cordyceps'in yaptığı çizimler var. Ee, baskı gibi zaten çok güzel gerçekten. Bu da benim babam mağazacıydı ben çocukken. Gerçekten eski raketler bu tipte arkadaşlar. Eski raketler böyleydi. Bu da Jack e, Clemmer diye bir tenisçinin serisi. Hani Jordan gibi düşün, anlatabildim mi? Deniz akvaryumu biliyorsunuz. Çekmecelerin içinde açıp açıp göstermeyeceğim. İşte elektronik eşyalar var, kablolar var, cartlar, curtlar var. Ve geldik benim aslında e, hayatımın çoğunu geçirdiğim yere. Bak burada vlog denemem var, görüyor musun? Denemeler yaptım. Burada bizim konuşmalar falan. Üç tane monitörüm var. Hikayelerden bilenler bilir. Yayınımı burada yapıyorum. Oyunumu burada oynuyorum. Çoğu editimi burada yapıyorum. Yani birçok şey burada dönüyor. O yüzden en anlamlı yerim burası olabilir. Monitörlerim, işte kulaklığım, ekipmanım, kasam, masam, ışığım. Bunların hepsini size setup videosunda anlatacağım zaten ama şu ışığı merak edenler vardı. Abi işte çok karanlıkta duruyorsun bilmem ne diye, al. Bu nasıl karanlıkta durabilirim ki? Aydınlığa bakar mısın? Tabii arkadan ayarlanıyor bu. Daha kuvvetli oluyor, daha az oluyor bilmem ne. Ama yeterli bir ışık. Onun ayarını yapacağım. Belki işte güzel bir D S L R kamera alırsak gerek bile kalmayabilir. Ekipmanlarımın detayına girmiyorum ama koltuğum, bak koltuğumun arkasını siz görmediniz. Burada da Elraenn diye hemen yazıyor yani. Önde gözüken arkada da var. Pisliğe falan aldanmayın. Dümdüz video çekiyorum yani. Az önce yoğurtlu salata yedim. Diyet yaptığım için üç gündür. İşte inşallah da devam edeceğiz ki size seri çekebileyim. Bir yandan ona heves ediyorum. Karıncam, marıncam, ıvır zıvırım her şeyim burada. Şimdi sizin bilmediğiniz alana geçelim. Salon kısmı. Ben buraya taşındığım zaman ilk ne dedim? Ulan bu kadar salonu ben ne yapacağım? Rahat rahat yayın yapayım, rahat rahat oyun oynayayım. Ne bileyim bir arkadaşlarım geldiği zaman şu bilgisayar başında üç dört kişi bile oturabilelim diye. Ee, Salona kurmak istedim stüdyoyu. Ya stüdyo demeyeyim buna, işte yayın setup'ımı, bilgisayarımı. Bu arada şu masa Ikea'dan aldım. Bu masayı öyle kelepiri bulduk ki yani asıl planladığımız masayı aldık, aşağı indik. Bu Ikea'da şeyler var biliyorsunuzdur. Ee, fırsat köşesi var. Defolu mallar, bilmem ne mallar. Bu üretimden kalkmış bir masa ve de şu ovallik benim hayatımı çok kurtarıyordu. Ulan dedim kaç para bu? Atıyorum altı yüz liraysa masa iki yüz kırk liraya falan düşmüş. Yapış yapış dedim, ayaklarım ayakları o kadar sağlam ki. Sonra bu yetmeyeceğini anladığım için hop Bauhaus'dan gittim, bir tahta kestirdim, bir ayak ekledim, monteledim alttan iki tane leyle. Şöyle kocaman bir L masa yapmış oldum, onun da bilgisini vereyim. Zaten bu kanalın amacı o. Ya kanalın amacı o değil, pardon. Bu ev vlogunun amacı tamamen evde yapacağım güncellemeleri çoğu çünkü şey oluyor, el işi oluyor. Yani benim her yerde görürsünüz işte mezuralar, burada tornavidalar falan, çok seviyorum kendim bir şeyler yapmayı. Boyayacaksam da kendim boyayacağım, çizeceksem kendim çizeceğim falan filan. Bu arada şu otuz bire takılmayın, doğum günümde yazdı bizim ekip. Gelelim salon kısmına. Salon kısmında bir tane koltuk bizi karşılıyor. Bu benim eski bir artı birden kalan koltuğum. Ee, iki kişilik yatak oluyor bu arada. Çok işime yarıyor. İşime yaramasının sebebi de işte birileri geldiği zaman hemen açıyorum abi. Hop üç kişi beş kişi zor, zoraki bile olsa yatırabiliyoruz. Kaç? Bir şişme yatak, iki kişilik şişme yatakla birlikte sekiz kişi mi dokuz kişi mi ne yatmıştık buna yani. <laughs> bir artı bir de öyle mecbur. Bunu direkt masaya birleştirdim ki şey olmasın diye. Arkadaki yani şu masanın boşluğu çirkin gözükmesin diye. Fakat gönül ister ki şuraya şöyle kocaman bir L köşe koltuk alayım. Ama alanı çok daraltıyor. Zaten çok büyük bir yer olmadığı için boğulmasın diye böyle bırakıyorum. Burada bakın hatırlarsınız doğum günü yayınından bana biri lamba yapmıştı Jack Daniels şişesiyle, e, viski şişesiyle. Altta da farecikler var. Farklı kişilerden gelen hediyeler. Burası benim televizyon izleme köşem aslında. Yani şu yastıkları duvara yaslıyorum. Arkama da birkaç takviye yastık, pikemi çekiyorum. Burada televizyon izliyorum. Geleceğim o tarafa. Ama ne kadar izliyorsun? Çok az izliyorum yani, net bir şekilde söyleyeyim. Şu salonu kullandığım an hani haftada biri geçmez. Sonra hemen burada geçen gün taktığım, çerçeveleri daha gelmedi ama böyle doğal duruyor. Babamın yaptığı yağlı boyalar var. Güzel de çizer. Bak tonlamaya bak tonlamaya. Yağlı boyacı İbrahim. Çok güzel çiziyor maşallah. Boşta duruyordu, dedim baba ver ben onları salona okuturum ya. Bir güzel e, kombin yaparım dedim, yaptım. Ondan sonracığıma iki tane tekli koltuğum var. Lan! Şeklin kime? Bakışlar ne öyle? Çak. Çak dostum. Adamsın.
Şimdi buradaki örtülere takılmayın. Bunlar bayağı mutfak örtüsü, masa örtüsü yani ama kedi çok tabii yattığı için e, tüymüyü bırakıyor diye serdim. Keyfe baksana zaten, hayat ona güzel. Burada da benim yeğenim var bak. Bak şu güzelliğe bak. Çok tatlı Şadi. <laughs> Ben de zayıfken. Dergiler mergiler yani bu köşe böyle yalandan bir köşe abi. Sırf birileri geldiği zaman oturabilsin diye. Storelarım yeni. E, açıkçası internetten alırken biraz açık renklidir diye aldım ama koyu çıktı. Fakat kötü durmuyor yani, iş yapar vaziyette. Bu tarafta tamamen televizyon izleme kısmı. Bu televizyon hikayesi garip. Bu bizim evde duruyordu. Annemlerin evindeydi yıllarca. Hatta bir anımı anlatayım. Hiç unutmam. Arkadaşlar bu televizyon ilk çıktığı zaman plazma biliyorsunuz çok pahalıydı. Ama benim babam uyanık, e, Teknosa'nın mı ne bir hatırlamıyorum, bir yerin açılışı vardı ve de böyle demirbaş bazı şeyleri, işte televizyon olur, netbook vardı, flash diskler, aklımıza gelecek birçok şeyi kampanyaya sunmuşlar. Ama diyorlar ki açılışa yetişirseniz, açılış sabah altıda yapılacak. İnsanlar, bu Amerika'da da çok yapılır. İnsanlar önceden gidiyor oraya, ben kamp kuruyor. Ondan sonra sayılı zaten hepsi. İlk girenler avantajlı abi. Götürüyorlar malı. Biz de babamla, babam sever öyle şeyleri, macera olsun diye. İşte benim gibi diyorum ya. Gittik orada makara kukara eğlence falan. Bayağı da önlerden sıramız vardı. Girdik netbook'u, televizyonu, bilmem nesi, ne var ne yok topladık abi. Bu televizyon öyle alınmış bir televizyondu. Babamlar şimdi farklı bir televizyon alınca bu da boştaydı, götürüyorlardı depoya, dedim verin lan ben onu akıllı televizyon yaparım. Hop PlayStation üçü bağladım. PlayStation üçte de Netflix, YouTube tamam. Ben zaten uydu kanallarını izlemiyorum. Hiç işim yok. Haber haber benim içimi karartıyor. Sonuç olarak burada bu plazmayla böyle bir işte keyif köşesi yapabildim. Bu arada merak edenler vardır. Atıyorum televizyon o zaman yedi bin liraysa sallıyorum şu an. Biz üç bin liraya falan aldık. Çok çok ucuzdu yani. Sonrasında bak burada da böyle bir arkadaşın yaptığı el işi şey var. Çok güzel çiziyor Adiler ya valla. Guitar Hero, Guitar Hero her yerinde bir şeyler duruyor ama oynamıyorum. PlayStation dördüm burada, PlayStation dört e, genelde yayınlarda oradan alıp işte şu monitörlerin arkasına koyuyorum. Yayını öyle yapıyorum yani işte ne bileyim. Beyond Two Souls oynayacağız mesela. Oraya aktarıyorum. Yayına veriyorum. Ve burada da bizim Bahtiyar'ın mekanı var. Tek ayağında kaldırmış dinleniyor. Reis ne yapıyorsun ya? Bahtiyar niye burada? Çünkü genelde zamanımı burada geçirdiğim için benim sesime alışsın diye sürekli beni dinliyor hayvan ya. Düşünsene sen üç saat yayında dinliyorsun. Bu hayvan beni yirmi dört saat dinliyor. Sus bir amına koyayım falan diyecek diye bir gün korkuyorum. Yani benim söylediklerimi tekrarlamak yerine bayağı karşılık verecek diye tırsıyorum. İşte PlayStation oyunları, Blu-ray filmler, cartlar, curtlar, hediyeler. Bu Elena'nın hediyesi. Bir sürü hediye var. Ya bana alınan bak bu mesela tiyatroda e, Higgins karakterini oynarken kullandığım pipo. Örnek veriyorum. İşte kartlar, martlar, mumlar bir şeyler var. Ya dediğim gibi taşındım ama aslında taşınmadım yani. İki günde kurduk buraları. Sonra detay düşünmedim. Salondan çıkalım. Baydınız biliyorum bu saat.
Benim ortaokuldan beri bende herhalde yani. Bazen arkadaşlarım geliyor, Tuğkan yeter artık şurayı değiştir, şu, şu saat ne ya falan diyorlar. E, kafesimiz, Bahtiyar'ın kısmı burası. Yani genel olarak salon bu arkadaşlar. Şöyle bir genel bir görüntü de vereyim size. İçiniz rahatlasın. Bunun gerçi bir çekim özelliği var ama burası salonum ve yayın odam. Yani mix, hem hobi hem salon, işimi de bir hayli görüyor. Şimdi devam ediyoruz. Evet, mutfak. Her gün yirmi beş çeşit yemek yaparım. Gurmeliğimi coştururum böyle. Öyle yemekler yaparım ki apartmandan kapımı çalarlar, gelirler. Bugün Tuğkan Bey ne yaptınız? Biz de yemek... Yok öyle bir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yaptığım yok. E, ama mutfağımı seviyorum. Geniş bir mutfak bir kere. Yani bir bekar adam için fazlasıyla e, yer var. Ama burada da bir takım güncellemeler yapacağız. Ne yapacağız mesela? Fark ettiyseniz evde, yani içeri görmediniz ama masa yok. Buraya hatta izi var bak, galiba önceden yaşayan buraya masa dayamış. Ama ben buraya bar stili yapacağım. Yani üstten ışık mışık indireceğiz. Burada böyle bir bar olacak. Kısa tabureler. Pratik yemek yemek için onu mesela güncellemesini çekeceğim size. Nasıl yapıyorum, ne ediyorum falan göstereceğim. Tipik mutfak abi. Yani aynı store'dan burada da var. Aldım. Çok da açıkçası kesen beni izleyen yok herhalde. Bulaşık makinem, buzdolabım, fırınım. Bu mikrodalga bir artı birden kalma. Ee, o zamanlar fırınım yoktu. Burada habire pişiriyordum. Çok da sağlıklı bulmam. İşte bu doğum günü hediyem. Şeyler bizim ekip getirdiği. Bu da hediye. Canımsınız. Her şeyim de hediyeymiş. Bedava yaşıyorum ha. Mutfağımı çok detaylı anlatmayayım. Bu kadar. Bir tek şuraya masa gelecek işte. Bir de ışıklandırma yaparız. Buradaki ışıklandırmaları da ben yaptım. Yoktu normalde dolapların altında. Eğer ev ufaksa sıcak renklerde sarı tonundaki ışıklarla böyle diplere, dolap altlarına, köşelere ışık yedirirseniz ortam çok daha güzel gözükür. Haberiniz olsun. Sonra do what you love every day. İşte hayat felsefem. Işık nerede? Siktir dışı. Diyor ki neye aşıksan her gün onu yap diyor aslında. Ee, çok da sevdim. Ikea'dan almıştım bunu da. Geldik evin diğer bölümüne. Zaten küçücük bir koridorum var. Bakın bu oda en işlevsiz. Aslında çok işlevli de işlevsiz durumda şu an. Çamaşır odası gibi bir şey oldu. Hatta benim kıyafetlerim bile bu evde değil daha. Gardırobum mardrobum yani şu gardıroba ne sığar abi. Ben bunu aldım kedi çok tüy yapıyor diye. En azından temiz düzgün giydiğim kıyafetleri koyarım diye. Bunu aldım kurdum. Burada da bir dolap var. Başka hiçbir şey yok bak. Hah, Vileda. İşte spor çantası, kirli, çamaşır. Çamaşırları yıkadıktan sonra ıslakları topladığım sepet.
Vantilatör falan yani. Önceki evden kalma şeyler burada duruyor. Burayı yatak odası yapacağız. Onu da izlersiniz. Bizim Beskoklar, Klafinler, Cordyceps'ler neyse bütün ekip geldiği zaman onları bir iki eve götüreyim de biraz hamallık yaptırayım. Ha. Buraya bir tek kişilik yatak koyup bir temiz yatak odası yapayım diyorum. Boş boş durmasın. En azından bir misafirim geldiği zaman annem, babam, aileden biri, arkadaşım adam gibi bir yerde yatsın. E, bu storelar benim eski evden kalan storelar. İçeridekiler farklı, fark ettiysen bunlar farklı. Evet, bu oda bu kadar yani. Başka hiçbir özelliği yok. Ee, başka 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 burayı da geçtik. Ve banyo. Ya <laughs> banyoda ne anlatayım lan? Nasıl uçuyorum biliyor musun? Aa, çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Burayı kapatalım. Ayıp yani. İşemişsin bak, güzel kaldırmışsın o parçayı ama işedikten sonra indirmemişsin. Burası banyo arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Yani neyini anlatayım ben, bakayım kendime. Oo, tamam. Çamaşır makinem. Burada işte ıvır zıvır şeyler vardır, temizlik malzemeleri. İçlere girmiyorum, özelimi açmıyorum size o kadar. Burada kişisel bakım ürünlerim var. Tıraş makinemde, carttı curttu her şeyim orada. Diğer özel şeyler de orada. Ama burada da eksikler var. Mesela bak, tuvalet kağıtları burada duruyor. Niye? Çünkü tuvalet kağıdının tutu, tut, tuvalet kağıdı tutacağı yok anasını satayım. Takmamışlar. E, bu işte şampuan için, ne bileyim vücut jeli için, hiçbir şey için bir askılık veya ne bileyim stand da yok. Onları bir yapacağız, adam, adam edeceğiz. Belki ışıklandırma falan bir şeyler yaparız buraya. E, banyoyu anlatmıyorum bu kadar ve geldik benim keyif alanıma. Tatam. Yatak odam. Yatak odam. Bu arada bu ışık çok patlıyor galiba lan. Boş ver. Burası da yarım kalan bir yer. Ama her türlü işlevi gösteriyor. Bir kere uyuyorsun. Ee, burada store'um var. Store'un arkasında şu perde ne demeyin. O ne diyorlar ona? Back to black bir şey. Hatırlamıyorum. Şu an kafam çalışmıyor ama işte geç yattığım için bazen geç kalkmam gerekiyor. Çok ışık alan bir daire burası. Onu kapattım mı zifiri karanlık oluyor. Buraya grafiti mrafiti bir şeyler yaparız ha. Bomboş baksana ev ya. Bomboş ev. E, yatağım işte güzel bir yatak. Bel fıtığımdan dolayı biraz şey özel bir yatak aslında. Bayağı da iyi geldi belime. Televizyonumu hemen astım buraya. Zaten genelde burada bir şeyler izliyorum. Dediğim gibi içeride çok kullanmıyorum. Netflix ve YouTube burada da var. Burada da uydu kanalları yok. Sadece internet erişimi olan şeyleri izliyorum. Ee, yanlış anlamayın. Evet, sadece Netflix izliyorum. Bu arada bir sürü yeni dizi çıkmış ha. Onlara bakmam lazım. Bir diğer setup'ım da bu. M S I'nin çok güzel bir laptopu var. Ee, işte klavyesi, mouse'u. Bu arkadaşlar aslında yayın yapmaya falan müsait bir bilgisayar ama yapmıyorum. Gerçi şuraya böyle grafiti falan yaparsak hani yapılabilir ha. Böyle bir konsept bulursun. Farklı bir içeriktir. Mekan değişikliği yapar, burada yayın yaparsın. Bu eski koltuğum bilen... Oh pardon abi. Bilenleriniz bilir. Hatta şu ışığı açayım.
Çok severim desenini. Bu masa çok modern, güzel. Bakın uyumlu bununla. Bu masayı da yapan babamdır bu arada. Diyorum ya, bu el işi şeyler hep babamdan gelme. Adam kendi kafasında dizayn ediyor ve hoşuna gidiyor. Uğraşmak istiyor ve yapıyor. Bayağı tekerlekli, mekerlikli, klipsli. Ağaçtan masa. Burası benim kişisel kullanımım. Yani işte V P N açıp bir sürü yere giriyorum. Fatura <laughs> yok, fatura işlerim bilmem ne. Şirketle ilgili, onunla bununla ilgili her şeyi burada yapıyorum. Bir takım kesitleri burada hazırlıyorum. Bu Hog'dan çaldığım okyay hatırlarsınız. Bir sürü klibim var. İşte kulaklıklarım, dosyalarım, evraklarım burada. Kapatışı. Burası da ebeveyn banyosu. Burayı çok nadir kullanıyorum. Genelde kedi kullanıyor. Yani ben üç sıçtıysam kedi iki yüz elli bin sıçmıştır. Ama çok böyle misafir falan geldiğinde tıkandığımda ne yapıyorum? Buraya giriyorum. Patır patır. Evet, burayı kapatabiliriz. Hatta orada bok kalmış. Onu almam lazım ya. Evet, yatak odası da burası. Böyle hani bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor ama ben seviyorum burayı. Böyle az eşya da seven bir adamım ama dek, e, aksesuar seviyorum. Aksesuar yok yani. Burada o lazım. Bak mesela kareli pikeler, battaniyeler bayılırım. Koymuşum. Ahşap çok severim. Hep ahşap kullanıyorum. Daha takmadığım led ışıklarım falan var. Yatağın altına bunları montelemem lazım. Gibi gibi mevzular. Evet. Bu kadardı. Ev bu kadar abi. Başka bir şey yok. Evet, kapının arkası arkadaşlar. Neyi anlatayım abi işte. Sonuç olarak yapacağım şeyleri az çok. Şşş. Sen o topla niye oynuyorsun? Hadi bakalım. Yardır. Ee, evde yaptığım güncellemeleri size çekeyim diye, çekebileyim diye bu ev turunu, ev vlogunu yapıyorum. Ee, başka hiçbir amacım yok. Yani açıkçası çok da tasvip ettiğim, onayladığım bir şey değil yani. Hani evimi niye göresiniz abi, kime ne gibi bir durum var ama burası böyle artık sizin eviniz gibi düşünün. Hani benim de hobi alanım burası. Ya karım çoluğum çocuğum olsa çekmem yani açıkçası, yalan söylemeyeyim. Ee, bir de şöyle bir şey var, fikir verebilirsiniz. Abi bak şuraya çok yakışır, abi bak buraya bu harika olur. Bence bu rafları kaldır, grafiti yap, akvaryumu sök. Bu akvaryum kalkacak mesela buradan bak. Buraya çok güzel şelaleli melali karınca çiftliğim için yeni içerik çekeceğim. Bu akvaryumu nereye taşıyalım? Yatak odasında güzel durur. Hani ama ses yapmıyor gerçi de tüp mesela sıkıntı şimdi. Yatak odasında böyle bir tüp duracak. Gerçi karbondioksit tüpünün patlama riski yok da. Gibi gibi şeyler. Bu duvarı boyayacağız. Griye komple duvar biraz hasarlı. Yapılacak çok şey var. Siz de fikir verin. Örnekler yollayın yorumlarda. Bakayım. Aa ulan çok güzelmiş. Genelde de yaratıcı şeyler seçmeye çalışın ki kendimiz craft edelim. Derdim o. House Flipper'ı real time yapalım yani. Real hayattan sunalım gibi durumlar. Evet. Ev vlogumuz bitmiştir. Tanıdığınız evimi. İşte küçük minnak bir ev. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın Johnny'ler. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Mucuk mucuk. Bye bye.